Domatesin kilosu kaça?
kırk beş.
E markette kırk lira ama nasıl olacak Derman Bey?
Tarım ilacı da dahil miymiş? Sor bakalım marketçiye.
Usta.
Söyle ne var?
Ya siparişi teslim ettim de bana bir saat kadar müsaade etsen olmaz mı?
Hayırdır? Oo! Parfümü sıktığına göre sormaya hiç gerek yok. İstikamet belli.
Ya gerek yok usta, param var sağ ol.
Al. Al ulan, pintilik etme. Doğru dürüst bir yere götür kızı. Beni kızdırma şimdi. Ulan, al ulan, maaşından keseceğim ya. Allah Allah, al. Dur ulan dur. Allah kahretmesin dur. Kendini yaktın, beni de yakacaksın. Dur kerata. Hadi fırla. Fırla git. Kimseye bulaşma ha.
Tamam.
Ah gençlik ah. Ah ah ah. Muhalle Hanım sen istediğini al, ben üstüm başımı sileceğim.
Tamam tamam sen işine bak.
Başka bir yerde mi yesek?
Niye beğenmedin mi?
Yani bir makarnayı üç yüz elli lira diyor. Ben on beş liraya bir tencere yapıyorum Emir. Çok pahalı. Niye geldik buraya?
Ya güzel bir gün olsun istedim sadece.
Yan yanayız. Bu yeterince güzel değil mi zaten? Motorun anahtarını verdiğinde valinin yüzünü gördün değil mi? <laughs> Acaba hayatında hiçbir motor park etmiş midir?
Sanmıyorum.
Hadi kalk. Köfte ekmek yeriz. Böyle sahili izleriz.
Yanına da ayran.
Ha, mis işte. Hadi. Gördün mü bak? Bir köfte ekmek parasına iki kıta.
Nasıl yani?
Ayağımızın altında Avrupa, karşımızda Asya, önümüzde masmavi bir deniz. Daha ne olsun?
Gözden kaçırdığım küçük ama önemli bir detay var sanki.
Ve yan yanayız, beraberiz, kimseden korkmadan. Gerçek güzellik detaylarda gizlidir zaten. Bak mesela, bu da çok küçük ama güzel bir detay. Yani kendin önce benimkini açtın Emir. İyice çalkaladın.
Ya ne var ki bunda?
Annem bile bir kez bunu yapmadı Emir. Senin için küçük ama benim için çok büyük bir detay.
Ya Emir gelmişiz mahalle bak güldürdün beni yine dalmışsın. Emir dursana. Dur hadi.
Seda!
Anne?
Ne işin var kız senin o çocuğun yanında?
Ne çocuğu anne saçmalama.
Kız sus, yalan konuşma. Az önce gördüm motordan indin.
Hayır.
Ne hayırı kız? Yürü evde konuşacağız seninle, asabımı bozma benim.
Yapma böyle herkes bize bakıyor.
Elini kolunu kıracağım olacağı olacak. Yemin ederim ben sana o çocukla görüşmeyeceksin demedim mi kızım? Nereden geliyordunuz siz?
Ya ben okuldan dönüyordum yolda karşılaştık.
Bak hala yalan konuşuyor ya.
Ya Semiha teyze, onun bir suçu yok. Ben söyledim bırakayım.
Sen karışma, seninle ayrıca konuşacağım.
Anne.
Ya yemin ederim kötü bir niyetim yoktu.
Kızım sen yürü eve geç. Bak bana bak çocuk. Eğer bir daha kızıma yaklaşacak olursa...
Anne.
Kızım yürü diyorum eve, yürü. Bak bir daha kızıma yaklaşacak olursan seni perişan ederim. Tahsin'e de söylerim, senin o kemiklerini un ufak eder. Duydun mu?
Duydum.
Ha. Yürü kız. Yürü düş önüme. Derman Efendi. Bu çırağın olacak serseriye sahip çık. Yemin ederim elimden bir kaza çıkacak.
O motorla değil de süslü püslü bir arabayla getirseydi yine aynı şeyleri söyleyecek miydin acaba?
Ne demeye çalışıyorsun sen be?
Sen ne demek istediğimi gayet iyi anladın da. Hadi selametle.
Terbiyesiz herif. Bir de abi diyoruz. Yaşından başından utan. Yürü. Hala duruyor burada. Yürü kız.
Ah be evlat. Sen bilmiyor musun bunu, başımızı belaya sokacaksın. Hadi üzme kendini. Olur böyle şeyler. Asma suratını. Hadi bakayım hadi.
Geç içeri. Geç. Kız sen anan gibi mi olacaksın ha? Anan gibi mi olacaksın? Şu evin haline bir bak. Şu etrafına bir bak kız. Şu ellerime bak. Gün boyu el alemin evde temizlemekten nasır tuttu.
Anne bak yemin ederim sokakta karşılaştık ya.
Kes sesini, dinle beni. Bak seni alırım okuldan, gündeliğe veririm, görürsün o zaman dünyanın kaç bucak olduğunu. Duydun mu? Kız kafa salla, bir şey yap. Hadi git şimdi şu saçını başını topla.